Öyle kurumlar üretilmiştir ki mesela nasih mensuh diye bir kurum üretmiştir. Yani nasih mensuh denen şey bir ayetin hükmünü bir başka ayetin iptal etmesi. Nesih diyoruz biz buna. Teknik bir tabirdir. Bir ayet gelecek daha önce gelmiş başka bir ayetin hükmünü kaldıracak. E niye geldi öbürü? veya madem kaldırıldı, kaldırıldı niye hala metni burada duruyor? Kaldırılsın gitsin. Okunmasıyla sevap elde edilecek diye bir gerekçe ortaya koyuyorlar. Öbürünü okurun daha iyi. içi dolu bari. Benim tarafın içi boş. Ayetin içi boşaltılmış. Böyle bir çok da makul gerekçeler bir takım masum cümlelerle bunu süslüyorlar işte. Kur'an'da nasih mensuh var. Kur'an'da mensup bir tane ayet bile yoktur. Bir tek cümlesi dahi Kur'an'ın mensup değildir. Yani hükümsüz değildir. Yani modasız değildir. Yani içi boş değildir. Allah'ın ayetlerinin içini boşaltanları Kur'an çok ağır bir dille paylıyor. Sebe Suresi'nde velilene yesauna fi ayatina muacizîn bizim ayetlerimizi aciz bırakmaya çalışanlar, ayetlerimizin içini boşaltmaya çalışanlar, ulaike fil azabı muhtarun, onlar azaba hazır tutulacaklar. Şu bir takım böyle kurumlar ortaya konulunca şöyle bir şüphe ortaya çıktı. E biz bu ayete bakacağız ama belki de hiç mi kaldırılmıştır? O zaman buna bakmayalım iyisi mi? Nereye bakalım? <laughs> Hükmü kaldıran neyse ona bakalım. Nedir hükmü kaldıran? Ya bir başka ayettir ya da mesela hadistir. Bizim mezhebimize göre, Hanefi mezhebine göre sünnet yani peygamberimizin sözlerinden bir bölümü Kur'an ayetlerini geçersiz kılabilir. Sünnet Kur'an'ı nesedebilir anlayışı var bizim mezhebimizde. Şafiilerde asla yok, bizde var. Neymiş? Kur'an sünneti muhtaçmış, sünnet Kur'an'a muhtaç değilmiş. Allah Allah. Allah Allah. Yani Kur'an niye ona muhtaç olsun? Bir şeyin pratiğini ortaya koymak, bir şeyin öbürüne muhtaç olduğunu göstermez ki. Bir şey öbürünün alternatifi gibi sunulmaz ki. Kur'an'la sünneti kavga ettirmenin bir anlamı yok.